Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İslam dinine göre çiftlerin Allah katında evli sayılmaları için dini nikahın kıyılması gerekir. Belli başlı şartların yerine getirilmesiyle kıyılabilen dini nikah için her iki tarafında Müslüman olması koşulu bulunmaktadır. İmam nikahının gerçekleşmesi için reşit ve aklı melekeleri yerinde olan şahitlerin olması şartı da bulunmaktadır. Tabi dini nikahtan sonra karı koca için önemli hususlar bulunmaktadır. Bu videoda ise nikahı bozan birkaç maddeden bahsedeceğiz. 1 numara. Boşanmak için kullanılan kelimeleri erkeğin hanımına karşı söylemesiyle talak yani boşanma hasıl olur. Boşanmak için kullanılan sözler iki çeşittir. Açık sözler ve kinayeli sözler. Sen benden boş ol, ben seni boşadım gibi sözler açık sözdür. Bu sözleri şaka olarak veya şaşırarak da söylediği anda manasını bilmese bile boşamış olur. Seni bıraktım, seni terk ettim kelimeleri açık söz kabul edilir. Bir veya iki defa böyle açık sözle boşamaya, yani geri dönüşü mümkün olan boşamaya talak-ı rici denir. Ama yine de üç haktan biri gitmiş olur. Bu sözlerden herhangi biri bir defa söylendiğinde pişman olunmuşsa eski nikaha dönmek niyetiyle hanımının elini tutar veya öperse tekrar nikah yapmadan iki bağ ile evliliğe devam eder. 2 numara. Evlilikte 3 bağ vardır. Yani boşanma sözleri 3 defa tekrarlanırsa seni boşadım, boşadım, boşadım derse veya seni 3 defa boşadım derse 3 bağı birden koparmış, geri dönüş olmayacak şekilde boşamış olur. Böyle 3 kere boşayınca talak-ı rici, talak-ı bayine dönmüş olur. 3 numara. Babanın evine git, defol git, cehenneme git, senin kocan değilim artık gibi başka manalarda da kullanılan sözler kinayeli, kapalı sözlerdir. Bu sözler boşanmak niyetiyle söyleyince boşamış olur. Buna bayın talak, yani iddet müddeti içinde geri dönüşü olmayan kesin boşanma denir. Bu şekilde boşanmada iddet müddeti geçip yeniden nikah yapılmadıkça bir araya gelinemez. 4 numara. Kayınpederine ben senin kızını istemem, kime ister ise varsın demek ve hanımı gezmek için izin istediğinde ben seni ip ile bağlamadım, git, istediğin yere gidersin, bana hanım olmazsın veya artık ben seni istemem, seni boşamak istiyorum gibi şeyler söylese, boşamak niyet etmedikçe boşamış olmaz. 5 numara. Şart olsun, dilediğini yap sözleri boşamak manasına kullanılan yerlerde hanımına böyle söyleyince niyet etmese bile bir bayın talak olur. 6 numara. Hanımına anam, kızım, kardeşim demekle boşama olmaz. Fakat şimdiden sonra anam, kızım veya kardeşim ol derse boşama olur. Bu bir talak-ı bayın olur. 7 numara. Kinayeli sözle boşamada bayın talak iddetinde hanımının odasına giremez, kadın süslenemez, koku sürülemez, yabancı kadın gibi talak veren kocasından uzak durur. İddet sonunda yeniden nikah lazımdır.
8 numara. Boşamada sayı bildirilmezse bir boşama olur. 3 veya fazla sayı söylerse 3 talak ile boşamış olur. Bedenimdeki kıllar adedince veya denizdeki balıklar adedince yahut gökteki yıldızlar kadar veya 3'ten 9'a deyince yine 3 boşama olur. 9 numara. Hanımını boşayan erkeğin akıllı ve uyanık olması gerekir. Sarhoşun, hastanın veya tehdit edilenin sözüyle veya mektubu ile, e-maili ile, faksı ile boşama geçerli olur. Bunlar kadının eline vardığı anda boş olur. Yani kadın bu boşanmayı öğrenince, haberdar olunca boşanma gerçekleşmiş olur. 10 numara. Delinin, bunağın, baygının, uyuyanın ve hastalıkla ve kızarak dalgın olanın söylemesiyle boşama olmaz. Kızarak dalgın olmak, söylediğini bilmemek demektir. Bu da iki türlü olur. A. Manasını bilmeden, kast ve arzu etmeden söyleyince boşama olmaz. Bu kinaye sözler içindir. Yoksa açık kelimeyle yani seni boşadım dese, kast ve arzusu olmasa bile yine talak vaki olur. B. Manasını bilerek ve isteyerek söyleyip sonra söylediğini bilmemek, hatırlamamaktır. Bu sözünü iki şahit işitip sonra söylerlerse boşama olur. Yani seni boşadım der. Fakat sonra bunu hiç hatırlamaz. Sen böyle demiştin denilince hayır ben hiç hatırlamıyorum, böyle bir şey söylemedim derse, eğer iki şahit evet biz duyduk bu hanımını boşadı derse o zaman boşama vuku bulur. Demezlerse adam inkar ettiği için boşama vaki olmaz. 11 numara. Hiç ilişki olmamış veya bir odada veya tenha bir yerde hiç beraber kalınmamış ise bir kere boşayınca kadın iddet beklemeden aynı gün bile başkası ile evlenebilir. 12 numara. Kocasına veya başkalarına diliyle, hareketleriyle sıkıntı veren, herhangi bir farzı yapmayan, mesela farz namazları kılmayan, fuhuş şüphe olunan kadını boşamak şart değildir, müstehaptır. Boşamak iyi olur. 13 numara. Farzı yapmayan, mesela namazın farz olduğuna inanmadığı halde, inandığı halde kılmayan kadını boşamak günah değildir. Kocasının ona güzellikle namaz kıldırmaya çalışması gerekir. Çalışmazsa günaha girer. Evlilik vazifesini yapamayan, mesela büyü yapılmış, ilişkiden aciz olan erkeğin hanımı ayrılmak isterse bunu boşaması vacip olur. 14 numara. Hanımını başka başka 3 zamanda birer kere boşarsa 3 defa boş ol veya boşadım derse yahut bir defa 3 kere boşadım derse geri dönüşü olmayacak şekilde nikah bozulmuş olur. Bu kadını tekrar alabilmek için hulle lazım olur. Hulle demek iddet zamanı geçtikten sonra kadın başka erkekle nikahlanıp, düğün olup, ilişki olup o erkekle boşayıp ve bundan sonra tekrar iddet zamanı geçmek demektir. Ancak bundan sonra birinci kocası yeniden bir nikahla tekrar alabilir. Bu konuda bir hadis-i şerif meali şöyledir. Adetli değilken boşanan kadın başka bir erkekle evlenmedikçe ve o erkek de onu boşamadıkça eski kocasıyla evlenmesi helal olmaz. Bir ayet-i kerime meali de şöyledir.
Eğer erkek kadını üçüncü defa boşarsa ondan sonra kadın bir başka erkekle evlenmedikçe onun evlenmesi kendisine helal olmaz. Eğer bu kişi de o kadını boşarsa her iki tarafında Allah'ın sınırlarını muhafaza edeceklerine inandıkları takdirde yeniden evlenmelerinde beis yoktur. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlarıdır. Hulle ise bir erkek için zillettir, aşağılıktır. Allahu Teala erkeklere boşamak hakkını verdiyse de bu hakkı gelişigüzel kullanmamaları ve kadınlar erkeklerin elinde oyuncak olmamaları için erkeklere bu hulle zilletini yüklemiştir. Hulle korkusundan Müslüman bir erkek boşama lafını ağzına bile alamaz. Aile arasında boşanmak lafı şakası olmaz. 3 talakla boşanan kadın iddet zamanı geçtikten sonra başka bir erkekle evlenip o erkek de zifaftan sonra bunu boşamadıkça ve tekrar iddet zamanı geçmedikçe eski kocasıyla evlenemez. Böyle bir durumda ilk nikahları Şafii'ye uygun yapılmamışsa başka biriyle evlenmeye gerek kalmadan Şafii mezhebi taklit edilerek Şafii'ye uygun nikah yapmaları caiz olur. 15 numara. Korkutmak için şaka içinde olsa boşanma sözlerini hiç kullanmamalı. Hatta ayrılmaya karar verilse bile yine boş ol, boşadım kelimelerini hemen kullanmamalı. Daha sonra ayrılmaktan vazgeçilebilir. Yakınlarıyla, dostlarıyla istişare edip ayrılmaya kesin karar verildikten sonra bir talak vermeli. Hiçbir zaman 3 talak birden vermemeli. Zaten 3 talak birden vermek bidat ve haramdır. 16 numara. İddet boşanmadan sonra kadının yeniden evlenmesi haram olan zamandır. İlk temizlik başından 3. hayzın sonuna kadar olan zamandır. Hayız görmüyorsa talak için 3 ay, ölüm için 4 ay 10 gündür. 17 numara. Hanıma karşı iyi huylu, güler yüzlü olmalı. Onun yanlış hareketlerine, akla uymayan sözlerine ve işlerine sabretmelidir. Onunla tatlı konuşmalı, onun seviyesine ve aklına uymalıdır. Onunla şakalaşmalı, oynamalıdır. Yemede, giyinmede gücü yettiği kadar eli açık olmalıdır. Dinimizde kadınların bilmesi farz olan şeyleri elbette öğrenmelidir. Hanımının giyinmesinde, evden dışarı çıkmasında çok sıkı davranmamalı ve başıboş da bırakmamalıdır. Kendini ve hanımını şüpheye, iftiraya düşürecek hallerden sakınmaya çok önem vermelidir.